E, zamanınızı almadan bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Mahsa Amini olay, olaylarından sonra yaşanan üzücü şeylerle birlikte bugün güzel bir haber geldi İran'dan. İran'daki kardeşlerimiz adına. E, ahlak polisi kavramının kaldırıldığı, artık olmayacağı söylendi. Ben de onların yanında olduğumuzu buradan söylemek istiyorum ve aynı zamanda ülkemizde her gün yaşanan kadın cinayetlerinin de son bulabilmesi için e, yasalarımızda yapılacak olan güzellikleri sabırsızlıkla görmek, duymak ve biz de bunu kutlayalım istiyorum. E, bu güzel haberlerin hepsinin bizim ülkemizde de yaşanmasını istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki ne düşündüğünü hiç gerçekten önemsemiyorum. Herhangi bir partideki tüm milletvekillerinin aynı dilden, e, aynı yerde kalben durup kadınlarımız için de, çocuklarımız için de, tüm canlılarımız için aslında, ağaçlarımız için de, hayvanlarımız için de e, eşit yaşam hakkına sahip olduğumuzla ilgili bir yasa çıkartılmasını istiyorum. Bunu canı gönülden diliyorum. Bence bu zor günlerde, çünkü bu sadece ülkemiz için değil, dünya için de çok zor günlerden geçiyoruz. Hepimizin daha çok gülmeye, hepimizin birlikte daha çok eğlenmeye hakkı olduğunu düşünüyorum. Hepimiz çok kıymetliyiz. Geldik gidiyoruz. Neye inandığınız, ne düşündüğünüz umurumda değil. Birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Sizi çok seviyorum. Ee, organizasyondaki herkese teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Sağ olun.
Canım.